Evet dostlar, selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet dostlar, yine hayvanların içindeyiz. Yine videolarla arkadaşlar beraberiz. Şu an <laughs> bulunduğum yerden de göreceğiniz gibi arkadaşlar ineklerin tarafındayım. Malum arkadaşlar sürekli kurbanlık, kurbanlık, besi, kurbanlık, rasyon vesaire vesaire. Hep arkadaşlar kısırlarla, yani kurbanlıklarla alakalı biliyorsunuz videolar çekiyorum arkadaşlar. Ama bugün de en azından bir de arkadaşlar malum bizim sonuçta bir de damızlık boyutumuz, bir de süt işletmesi boyutumuz var arkadaşlar. Bir videoda ineklere ayırmak istedim. En azından onlarda bir haksızlık olmasın arkadaşlar. İnekçilikte durumlar nasıl, neler yapıyoruz, süt işi para kazandırır mı vesaire gibi arkadaşlar birçok aklımızda, şu suluğu temizleyelim bu arada. Birçok arkadaşlar aklımıza soru olabilir. Bunu merak eden arkadaşlarımız olabilir. Biz bunu yapıyoruz ama ne kadar para kazanıyoruz, kazanıyor muyuz? Bunu merak edenler olabilir arkadaşlar. Bunlarla alakalı birkaç en azından cevap verebildiğimiz kadar cevap verelim istedim. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Ben kurban ağırlıklı bir işletmeyim arkadaşlar. Şu an malum bu arada sağım saati. O yüzden diğer taraftan <laughs> başlayalım, daha az ses olsun. Dostlar ben ağırlıklı olarak bir kurban işletmesiyim. Aynı zamanda bir de benim damızlık boyutum var. Aynı zamanda bir süt işletmesi boyutumuz da var. Şu an arkadaşlar burada gördüğünüz yerde 32 tane inek var. 32 tane ineğin tabii ki hepsi sağılmıyor arkadaşlar. Aralarından bir 4-5 tanesini kuru döneme ayırdık. Malum son gebeliklerin bir iki ayı arkadaşlar. O yüzden mesela şunlar da aynı şekilde kuru döneme ayrıldı. Arkadaşlar hepsi sağılmıyor ama geneli sağılıyor arkadaşlar. Şu an 32 hayvanlık bir inek sürüsüne sahibim dostlar. Süt işletmesi yönümüz bu şekilde. Şimdi dostlar süt işletmesi öncelikle şunu söyleyeyim. Yani kurbanlıktan, besiden çok daha ayrı bir iş, çok daha ince bir iş. Öncelikle onu söyleyebilirim. Hayvancılığa yeni başlayanlara bir kere kesinlikle eğer bu işten çok iyi anlamıyorsanız dostlar süt işletmesini önermem. Neden derseniz arkadaşlar şimdi mutlaka hayvancılığın her dalı dostlar ayrı ayrı uzmanlık gerektiriyor. Ayrı ayrı tecrübe gerektiriyor. Ama arkadaşlar hayvancılığın kendi içinde de farklılıklar gösteriyor bu. Mesela hemen şunlara dönelim. Kurbanlık. Şimdi dostlar kurbanlıkta veya besi hayvanında, erkek hayvanda arkadaşlar iş biraz daha kolay. Neden? Çünkü burada yardım almanız gereken tek bir şey var. Besi rasyonu, parazitle mücadele. Yani bakımla alakalı şeyler var arkadaşlar bunlarda. Yani altındaki gübreyle baş edebilirseniz dostlar, besi rasyonuyla zaten dışarıdan bir yardım alabilirsiniz. Rasyon düzenlemesini yaparsanız arkadaşlar, bakıma girersek önünde... Sakin koçum, konuşuyoruz burada.
Dostlar bunların önüne yemlerini verirsiniz. Gübresini atarsınız ve bu hayvana bakmış olursunuz. Ama arkadaşlar şurada yani bu ineklerde durum değişkenlik gösteriyor. Çünkü bu hayvan bakın arkadaşlar ne dedik burada? Besi rasyonu ve gübre olayı. Dostlar inek olayı çok daha farklı. Neden dersiniz? Bir kere aynı besi rasyonu olayı ve aynı gübre olayı arkadaşlar burada var. Onları cebe aldık yani. Onlar zaten cepte. Bunun dışında arkadaşlar bir de bakın. Hemen geliyoruz. Ne var? Dostlar sağım olayı var. Şimdi bu hayvanın ana teması sağım. Yani bu hayvandan işletmeye gelecek para sütten geliyor arkadaşlar. O yüzden sağım çok önemli. Çok çok önemli dostlar. Çünkü niye? Arkadaşlar sağımdaki bir ihmaliniz o hayvanın belki damızlık vasfına mal olabilir. Çok iyi sağmanız lazım. Torbasında süt bırakmamanız lazım. Sağımdan önce torbayı iyi yıkamanız lazım. Bakın bunlar sağımın incelikleri. Hayvanın torbasında süt bırakırsanız süt nedir arkadaşlar? Protein oranı yüksek bir maddedir. Ne yapar? Ateş yapar. Ne yapar? Torbası şişer. Ne yapar? Meme kör olur. Bunun ilerisi de arkadaşlar iştahsızlık vesaire. Yani sağımda oluşabilecek bir hata arkadaşlar. O ineğin yani 70 bin liralık 60 bin liralık ineğin arkadaşlar bir anda bir haftada 20-30 bin lira değer kaybetmesine sebep olabilir. Bu yüzden dostlar mesela bu sağım uzmanlık gerektiren bir olaydır ve çok daha arkadaşlar tecrübe, bilgi, birikim ve emek gerektiriyor arkadaşlar. Bunun dışında bakın ne dedik? Erkek hayvanı sadece besi olayı var ve gübre olayı var. Bakın burada arkadaşlar besi var, gübre var, sağım var. Bir de ne var arkadaşlar? Hemen gelelim. Bakın hemen şu iki tanesi mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makinenin biri burada, birisi orada. Neden? Bunlar çünkü sağılmıyor arkadaşlar. Bunlar 8 aylık gebe. Yani arkadaşlar bir de burada ne var? Doğum olayı var. Şimdi dostlar hayvanı bir kere belli periyotlarda sağıyorsunuz ve gebeliğinin belli dönemlerinde kuru döneme ayırıyorsunuz. Bir kere bakın laf lafı açıyor. Yani sağılan bir hayvanı arkadaşlar kuru döneme ayırmak bile başlı başına uzmanlık gerektirir arkadaşlar. Çünkü birdenbire 10 kilo, 15 kilo, 20 kilo süt olan hayvanı birdenbire kuru döneme ayıramazsınız. Yavaş yavaş rasyonunu değiştirmeniz gerekiyor. Bir anda kesmemeniz gerekiyor. Selam mı vereceğim oğlum? <laughs> Arkadaşlar bu şekilde o kuru dönemi ayırırken bile belli bir geçiş dönemi var arkadaşlar ve bunu bilmeniz lazım. Arkadaşlar gelin doğum olayına. Eğer Anadolu'nun ücra yerlerinde yapacaksanız, kimseden yardım isteyemiyorsanız hayvanın doğumuna da arkadaşlar net olarak yardım etmeniz gerekir ve bunu da bilmeniz lazım.
Ve bu doğum olayı da arkadaşlar öyle bir olay ki bu arada damızlık işletmesi arkadaşlar iki yerden para kazanır. Bir sütten kazanır, bir buzağdan kazanır arkadaşlar. Yani orada o doğumda yapacağınız bir hatadan dolayı kaybedeceğiniz buzağı işletmeye arkadaşlar direkt zarar yazar. Direkt zarar yazar ve o yani bu buzağı kayıpları %20, 30, 40 arttıkça arkadaşlar o işletmenin ayakta kalması da zorlaşır. Yani arkadaşlar kabataslak bakarsak kurbanlık olayına göre damızlık olayı ve süt olayı çok daha arkadaşlar detay ister, bilgi birikimi ister ve emek ister arkadaşlar, işçilik ister. O yüzden de benim tavsiyem bu işe yeni başlayacak olanlar için, yani hayvancılığa komple hayvancılığı düşünenler için arkadaşlar öncelik olarak besi hayvanıyla başlamaları benim için bence çok daha mantıklıdır. Ve kendi kafaları da çok daha az ağrır arkadaşlar. Bunun dışında geç Azat. Bunun dışında dostlar biz bu işi yapıyor muyuz? Yapıyoruz arkadaşlar ama dediğim gibi benim ağırlık olarak işletmem kurban işletmesi olduğu için arkadaşlar ben bu ineklere de çoğunu özellikle kurban vasfıyla bakıyorum. Şimdi kurbanlık vasfı taşımayan bir işletmede olsaydık eğer bu inekler arkadaşlar damızlık vasfını yitirdiği anda, yani ineğin süt verimi arkadaşlar azaldığı anda bu inekler kasaba giderdi ve değeri %80 %90 düşerdi. 60 bin liralık ineği arkadaşlar kasaba verirsiniz 25 bin liraya. Yani buradaki değer kaybını görüyor musunuz? Arkadaşlar bu kayıp bende yok. Neden yok arkadaşlar? Çünkü ben dostlar damızlık vasfı düşük olan, süt kapasitesi, süt verim olayı düşük olan hayvanları arkadaşlar kurbanda değerlendiriyorum. Kasaba vermiyorum. Ne yapıyorum? Mesela örnek veriyorum şu hayvanın arkadaşlar sütü düşük veya gebe. Bu hayvan arkadaşlar doğuruyor, doğumunu yaptırıyoruz. Hayvana kurbana kadar bakıyoruz arkadaşlar. Verdiği kadar süt veriyor. Kurbanda dostlar ben bunu kasaplık fiyatından değil kurbanlık fiyatından elden çıkartıyorum. Ve benim kaybım burada azalıyor. Gibi gibi. O yüzden benle kendinizi kıyaslamayın. Direkt sütten yola çıkarsak arkadaşlar şu anda şöyle söyleyeyim size. Direkt kabataslak bir hesap yapalım beraber. Dostlar bu 30 tane hayvan şu anda günde yaklaşık 6 balya saman yiyor. Dostlar. Vallahi samanı ben 34 liraya aldım Haziran'da ama şu an saman için 90 liralar 100 liralar konuşuluyor arkadaşlar. Oradan pay biçin artık. Onun dışında dostlar bu hayvanlar 11-12 kilo, 12 kilo yakın yemiyorlar arkadaşlar. Bu da ne yapar ayda? 360 kilo yapar. Bu da dostlar 7 çuval yapar. Bir çuval arkadaşlar 400 küsür liralarda falan şu anda. Yaklaşık sadece dostlar 3000 liralık bir ineğin süt yemi masrafı var. Kesif yem masrafı yani. Dostlar buna işte samanını, silajını, işçiliğini, eğer varsa kiranızı, işletme giderlerini koyduğunuz zaman dostlar bir inek 4500 lira, 5000 liradan aşağı arkadaşlar masrafı düşmez.
Şu an tabii ki toptan sütü verecekseniz arkadaşlar, sanırım bu Ulusal Süt Konseyi 10.000 lira açıklamış arkadaşlar. Yani 4500 bölü 11 yaparsanız yaklaşık bir ineğin arkadaşlar ayda kaç kilo yapar? 400 kilo süt, yani verdiği sütün 400 litresi arkadaşlar masrafına gider. Günde 20 kilo verse ayda 600 kilo yapar bu arada arkadaşlar. Yani bir inekten günlük 20 litre eğer verim alabiliyorsanız şu anda dostlar. Bu arada bunu 12 ay üzerinden hesaplamayın çünkü bu kuru dönemlerde arkadaşlar bu verim alamıyorsunuz. Bu da 2,5-3 aya tekabül eder. 9 ay üzerinden düşünün arkadaşlar. 9 ay boyunca 20 kilo alıyorsanız arkadaşlar bunun yaklaşık 14-13 kilosu boğazına gider. Kalanı da arkadaşlar sizin kendi emeğinize ve cebinize kalır. Şu anda para kazandırmaz diyemem arkadaşlar. Eğer hayvanlarınız iyiyse, hayvanlar süt ırkı hayvanlarsa, ırkları gayet iyiyse dostlar ve süt verimleri iyiyse sütten de para kazanabilirsiniz. Ama dediğim gibi gerekli bilgiye, birikime, tecrübeye ve o işçiliğe arkadaşlar sahip olmanız lazım. Tabii burada olay bu kadar basit değil. Dediğim gibi arkadaşlar benim 34 liraya Haziran'da ya da Temmuz'da aldığım kuru saman şu an dostlar 90-100 lira. O yüzden eğer hayvanınızın ham maddesini, yiyeceğini zamanında, mevsiminde içeri koyabiliyorsanız arkadaşlar tabii ki para kazanırsınız. Ama dediğim gibi çok daha dostlar detay isteyen, çok daha emek isteyen bir iş. Örnek veriyorum, benim
Sen böyle niye kendi kendine iş yapıyorsun? Benim yüzüme bakacaksın. Niye bak? Her zaman nasıl diyor? Adam. Ne işi var
arkadaşlar babam şu an 62 yaşına geldi. Ama sabah 5'te dostlar kalkıp hala sağıma girer çünkü yani o sağım dediğim gibi arkadaşlar çok daha farklı bir olay. Her şeyde hayvanı ihmal edebilirsiniz. Altını 2 saat geç alırsın ama 2 saat geç sağamazsınız arkadaşlar hayvanı. Buralarda sürekli, yani o sağımda sürekli arkadaşlar başında olmanız lazım hayvanın. Bu şekilde dostlar farklı dinamikleri, farklı detayları var bu işin. Yani dostlar ineğiniz varsa gerçekten hayvancılık yapıyorsunuzdur. Öyle söyleyeyim size. Bu işi yapanlar şeydir arkadaşlar. Yani mesela kurban işi yapanlar efendim tacir derler, hayvancı demezler. Çünkü <laughs> yani o işin ticaretidir, hayvancılık boyutu değildir derler. Alırsın satarsın sonra 2-3 ay hayvan olmaz vesaire ama inek olayı arkadaşlar gerçekten tam bir hayvancılık olayıdır. Ve gerçekten ciddi emekler ister. Hayvan gebe olur. Son 1-2 günüdür ama orada siz resmen hayvanla beraber sabahlarsınız. Gece belki babam yani 3-4 kere gebe ineği kontrol ettiği oluyordur arkadaşlar. Bu arada gece 2'de 3'te 4'te yani. Bunlardan bahsediyorum. O yüzden arkadaşlar çok daha gerçekten farklı bir olay. İçinde olmadan tabii ki anlamanız çok zor ama Benim en azından size ya da bu hayvancılığa başlayacaklarla alakalı tavsiyem dostlar. Eğer hayvancılık yapmak istiyorsanız önce erkek hayvanlarla başlayın. Önce kısır hayvanlarla başlayın. Daha sonra baktınız ki evet seviyorsunuz, ben bu işi yaparım diyorsunuz. Evet ben bu işe yani kafayı koydum derseniz de arkadaşlar sonra yavaş yavaş inek işine de girebilirsiniz dostlar ama burada tabii ki yine söylüyorum, kendinizi net olarak bu işe adamanız lazım dostlar. Arkadaşlar nacizane benim olaylar böyle. Ben aslında dediğim gibi yani ineklere de aslında bir nevi kurban gözüyle bakıyorum. Ben de arkadaşlar kurban bayramı dışında bir hayvan satılmaz. Neden? İnekse de düveyse de arkadaşlar bir hayvan eğer yine söylüyorum şu ineklerden herhangi birisi süt verimini düşürdüyse arkadaşlar, memesi köreldiyse, her ne olduysa o ineğe ben bakarım arkadaşlar. Kurbanda satarım. Nadiren ne olur? Örnek veriyorum, birisi kısırdır, birisi bir sıkıntı vardır. Başka bir arkadaşımızda da sütlü bir inek vardır. Takas yapmak isteriz. Üzerine para veririz. Ha deriz ki evet yani 8 ay bende duracağına boş boş en azından bir 15-20 kilo süt olan bir hayvan gelsin deriz. Ve böyle arkadaşlar takaslar olabilir. Evet dostlar, bizde durumlar böyle. İnekçilikte de yani inek boyutumuzda da inek işletmesinde arkadaşlar durumlar böyle. Ya eğer yine bir sorularınız falan olursa dostlar beraber oluruz, beraberce konuşuruz arkadaşlar yorumlarda. Kendinize iyi bakın beyler. Videoları beğenirseniz, kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.